Tekrardan maça başladık. Ama yatayım şöyle bir.
Kanka Julian nereden başladığını söyle de o artık. Zaten ben de şey sporda bu sırada söyleyeyim.
Düşmanlar beş saniye sonra ulaşacak.
Ben Akdeniz oynayacağım.
Hepsini ez ve
Tamam kanka.
minyonlar doldu.
Julian da hızlı dönüyor bu arada.
Şu solda.
Bunları önden at aldırmayacağım buraya. Evet evet. Aldırmayacağım ben burayı. Güzel. Alacaklar ama ya.
Muhtemelen Akdeniz alamayacağız ya bu arada.
Kim o ne başlamış? O o da aynı rotasyonu izliyor bu arada. Hatta muhtemelen alt clear atıyor.
Alt clear atarsa Akdeniz'i de alırsa.
Full clear. Buraya giremiyorum şu anda. Hasar vuramadı Valentine.
Aldım bu arada Julian. Şimdi ben de çaldım. Salak amına koyayım.
Bu arada Julian'ın kempi de duruyor. Bunu oynarız. Canlandırım var benim. Korkma.
Julian bütün kentleri duruyorlar.
Sorun yok. Canlandırım var. Güzel.
Ben lane'i dondurdum bu arada. Çok iyi. Tamam.
Flash.
Talos'un yerini alamadınız mı?
Valla haritada gördüğümüzde geç bakalım ya.
Julian yukarıda bu arada hocam, çok açıkta durma.
Güzel hasar. Bir can kaldırdım.
La duvara kaldır. La duvara niye kaldırmıyorsun?
Olsun.
Dostum kaldırmadım ya. Aslan devamı giderdi ya. Sorun yok. Mid sağ bu arada Julian. Haberiniz olsun.
Mid'den farm almam lazım. Geçirsene beni.
Burada burada.
Öldüm ben herhalde ya.
Gösterdim onu. Canlandırma bana doğru yaklaş ya. Ah be bana doğru yaklaşsaydın keşke.
Yaklaşamıyorum ki vurdukça ha, çarpı yok bu arada ama keşke geçirseydiniz beni ya.
Orada dedim ama. Çarp hatta. Aynen aynen. Getirmem lazım. Bana hasar vuracak bu. Bitten görüş lazım. Giremezler ya.
Benim ultim aldı bu arada. Hamle yapabilir ultimle.
Zor şu anda hamle yapması.
Bunun F'ini de almadık az önce ya. Ben Bloom'a gideceğim, Turtle alacaklar şimdi.
Ulti de getiririm.
Ben bir tur ben bir tur base almam lazım.
Buraya ulti atıyor la. Buraya kanka Ranger da gelmiş oğlum, ne alaka?
Güzel tamam, güzel buraya. Güzel buraya.
Sağlam vurdum onlara bu arada hasarı.
Kapat orayı, kapat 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 kapat. Flash yok Valentin'e. Valentin öldü. Tamam, çok iyi bırak. Ver hocam, yaklaş bana.
Lan devam etseydiniz ya o adamı. Niye devam
Çıkma. Ah be.
Turtle'ı bana bir aldırın hızlıdan. Smite'ım yok çünkü. Ya Bloom gitti ya.
Ölmez ya. Sorun yok ya. Karşı blue var mı? Karşıda blue yok.
Bu nasıl bir mantık? beş kişi gelmek ne ya? Kanka smite yok bu arada. Vurun şuna. Hasar atın, darlamayın ikiniz de.
Vuruyoruz kanka. Midi itelim. Top oynayacaklar bu arada. Yo, çoğu burada.
Ölmezse bizimki Word de. Öldü mü? Çok iyi Word.
Blue'su var.
Götürürüm ultiyle. Çok iyi.
Bu boş yapıyor lan. Julian beş attı, beş attı. Al burayı, al al al.
Of. Çok iyi hasar. Tamam. Bravo takım. Nice. Tamam tamam güzel. Gayet.
Flash attı bu arada. Valentin'in flash'ı yok.
Üstü açtırabiliriz aslında bizimkine o baskıyla.
Mid, mid push'u almamız lazım. Çoğu burada mı? Çoğu boş burada. Bir de gelebilir mi hocam sen? Neyse sıkıntı yok. İtelim biz. Biz gidelim tapa.
Ulti var.
Çoğu görüş.
Ben base atar gibi yapacağım şöyle. Tamam.
Ama biz, biz gitmeyelim. Base at, base at. Aynen base at.
Bence götüreyim lan.
Ben görüşeceğim seni hocam.
Neyse götürseydim iyiydi aslında.
Senin ultini aldım, onun infosunu da ver bana aldığı gibi.
Almadım.
Bir dahakinde swap atın bu arada. Turtle az kala swap atın. Hilla gelsin buraya.
Benim farm gayet iyi şu an ya. Sen mavi al. Gerçi alttaki ormanlara mı döneceksin? Bana midi aldırsanıza beyler. Ultiyle ge- ge- gelin.
Bir de aldıracağım. Mid soldalar bu arada. Mid sola kafa atacağım. Çok iyi tuttum ben burayı.
Çok iyi be.
Ben de tuttum da. Aa bir can lan.
Güzel hasarladık ya. Ranger'ı sokmayız bu arada yine. Üstü ışınlayabilirsin bizi.
Gel benimle, gel benimle takım.
Geliyoruz.
Julian altı atacak o esnada be ya, ben gidiyorum.
Tamam gitsin. Öldü o. Sattı.
Ha, bu öldü bu. Boş yaptı bu. Tamam güzel.
Tamam keşke kill şeyde kalsaydı.
Julian la mid de alt gidecek ya. Mid'i tutuyorum, alt gitsin.
Midi tutarsın kanka, alt gitsin ya.
Alt gitsin ya, alt sıkıntı yok.
Turtle alırız.
Turtle aldık. A D C öne geçirdik şu an. Gayet worth yaptığımız.
Evet evet.
Satıyor hatta onlar.
Bu ne yapıyor kanka? Bunun flash'ı yok lan.
Ne yapıyor lan? F yok ki.
Flash'ı yok bunun, flash'ı yok.
Çok iyisin be. Çok iyisin Fonti.
Güzel.
Eline sağlık.
Tamam kanka, bura bizde. Alt clear atacak Julian. Altımızı alt lane'e.
Tamam yarı can attı.
Güzel orası.
Aldı aldı komple aldı. Julian gelecek, alt clear'ladı çoktan.
Evet alt alacak.
Ultiyle götürürüm en kötü. Bana midi aldırın yine.
Ben dojluyorum. Mid aldıralım, evet evet.
Bana midi aldırın.
Biz üç kişi yan yana oynayalım bak. Şeylerimiz canlandırmaz, seni öldürmeyiz. Botu botu ışında, botu ışında, botu ışında, botu ışında, botu ışında. Gösterdin ama ya, sıkıntı yok. Açarız ama yine. Burada eksikler.
Hylos kapatabilir.
Koşalım buraya.
Tapı isteyecek onlar.
Hylos kapatabilir ama.
Onlar tapı açmaya gidecek.
Görüş veriyorum ben buradan. Biz de koşarız oraya. Mid sağdalar bu arada.
Üstü açacaklar. Tamam, sıkıntı yok aslında.
Tapı isteyecekler ya.
Biz de midi açarız ki.
Midi açarız tapta görüş verirlerse.
Biz de, biz de midi isteyelim. Midi isteyelim biz de. Görüş verdiler, görüş verdiler.
Ah be.
Şu arkadan birinizi atmasın ya.
İsteyelim bu arada. Skill'leri yok. Bak bu skill'lerini attı ya. Güzel.
Hayır ya.
Stunladım bunlara. Güzel.
Ya hayır ya. Kule öldü.
Beni bir görün, beni gör, ben çıkayım, beni gör.
Ah be. Geliyoruz. Geliyoruz da çok uzaktasın ya.
Ya çu yapma ya. Çu yapma ya. Of. Keşke flash atsa. Hep beni atıyor ya.
Enti enti.
Biraz slow oynasanız ben de gelsem hepsi ölecek ya.
Güzel güzel. Sıkıntı yok. Hocam sen terse çık.
Ölmesin.
Bu arada çok iyisin.
Ben terse gidemiyorum çünkü şey yapıyorlar kanka.
Bravo. Smite attı bu arada.
Terse bekliyorlar iki üç kişi. Gitsem kesecekler. Farmları iyi bu arada benimkinden. Botu iteceğim bir tur.
Sorun yok ya. Biz taptayız bu arada. Daha doğrusu middeyim ben.
Valentin ultisi var mı lan?
Hayır ya. Sattı bu herhalde.
Bozdum hocam ben bunu, bozdum. Uzaklaştırdım bunları.
Bayağı skill attılar bana ya. Onların çıkamaması lazım ki.
Lan şunun cana bak.
Chu flash ulti, Hylos ulti. Ya, dodge'ladım aslında da.
Gidecekler ya.
Neyse.
Hocam onu oynayabilirsin bu arada.
Turtle'a girmiş, giremeden aldılar zaten.
Bir defa abi çok önde ya. Bizim kullanmamız lazım şu an.
Beni şu mid farm'a aldırsanız, ben de oynasanız ben ışını ışını duracağım bunları.
Evet evet. Mid sol alalım.
Geliyorum ben de oraya.
Geliyorum, çoyu tuttum lan.
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Bir daha atladı işini ya. Sorun yok, benim canlandırım var. Oynayalım buraya, oynayalım oynayalım. Tuttum ben Julian'ı. Julian'ı tuttum.
Arkaya ışından beni attı, beni attı.
Julian vuramadı arkada. Julian'ı bir daha tuttum.
Çıktım.
Bir daha tuttum Julian, Julian ölsün.
Ha, ölmüyorlar.
Çok iyi.
Güzel. Güzel, bizim topladı hoca orayı. Çok iyisin.
Çok iyi.
Çok iyisin be, bravo.
Evet.
Monty kapı, kapı kullanan, kapı değil. Sonra e, alt Lord'da pozisyon alalım.
Bir de açmamız lazım bu arada ya.
Bir de açılır ya.
Gel şimdi direkt aynen mid mid. Midi alalım kanka oğlum, şeyleri yokken.
Aç, alamayacağız ama.
Hylos eksi tutar yoksa o milyonu.
Alamayacağız ki.
Bitti fight diyemez miyiz peki?
Beni atacak şu. Hey hey.
Ç- çık oradan.
Geliyor oraya.
Tuttum tuttum.
Heal yok muydu ya?
Ya bunu da kes ya.
Neyse Word mü? Word bu arada.
Ölmezsek Lord.
Çıkarım ben
Çıkın devam etmeyin.
Tamam, tamam, sıkıntı yok. Word bu arada.
Devamını istemiyorum burada.
Öncüleri yokken bu kuleyi alırız.
Alırsınız.
Kuleye vurun.
Aha sattı.
Julian da geldi.
Ha flash'ı. Uy!
Kesme var ya güzel.
Demir yumruk adam. Güzel güzel.
Tapı iterim hocam. Ben, ben sana görüşeceğim oraya. Buradan görüşsem yeterli sanırım ya. Yok o gelebilir bizden bence.
Bir kişi benle oynasın, ben bir ittirsin, ben de direkt geleyim yani oraya.
Trollü. Tamam Julian gelsin hocam.
Dört kişi oynayabilirsiniz. Dört kişi oynayın. Julian çok açıkta şu an ama.
Tamam hocam Allah, inelim aşağı inelim. Tap, tap push bizde. Lord'u start verelim.
Valentin F'i yok, gel gel. Lord satma, Valentin de F'de yok zaten.
Bunları tuttum. Sorun yok.
Bak Lord start diyorum. Gel gel.
Altken Lord start ver. Lord start ver. Güzel.
Şunu gelin burstleyin hemen. Lord'u vurun o. Lars hocam Lord'a vursana direkt.
Trolledi o.
Çok iyi.
Çok iyi bravo. Hylos tutarım bak burada.
Aha.
Bir tur geri çıkalım. Regenim var benim, korkmayın. Arkaya tuttum bu arada. Arkaya üç kişi tuttum.
Oğlum çok gel.
Çok dip ya orası. Ama onu yapmam lazım.
Lars ölmesin.
Keşke ben. Öldüm şu.
Çıkamaz mı ya oradan?
Güzel. Ah be Lars hocam.
Oh be.
Ya şu beni saf mı girsem ne yapsam ya şuraya. Tamam çıkın abi. Mid vermeyin yeter.
Mide alabilirler.
Alamazlar ya. Milyonlar büyük değil ki. Çarp yok muydu?
Alır, nasıl alamayacak?
Alsınlar ya, sorun yok. Hylos ultileri yok. Hocam bizi ışınlayabilirsin bu arada. Bizim Lars Hoca gelince yok ya, yetişmez.
Midi açalım ya. Midi açalım.
Yetişir la bence.
Midi açalım. Üste ışınlayayım bir anda.
Bunlar midi tutmaya gelecek buradan bak.
Üste ışınlı.
Buradan midi tutmaya gelecekler.
Aynen aynen. Mide gelin bence. Hylos base'de. Mide açalım ya. Gelin.
Şu ne yapıyor?
Güzel. Trolledi burayı.
Of iyi vurdum yok ya.
Ya bunlar nasıl savunuyor ya bu midi?
Hocam bizi bir yere ışınlayabilirsin ya.
E, takım ben de oynasam ışınlayacaktım arkalarına. Neyse.
Abi takım seninle zaten sen.
Ama Hylos gelecek.
Dördü de yan yanasınız.
Midi seri ittirip ışınlayayım ben bizi ya neyse.
Lars Hoca buraya yakın oynasana ya. Midde şey çıkabilir şu an. Işınlasana Granger'ın oraya doğru ya. Işınla ışınla direkt. İçine ışınlayabilirsin.
Tamam yerimiz güzel. Bekleyelim burada. Trolledi mi? Trolledi.
Çok iyi.
Kes bunu. Güzel.
Nice.
Aç burayı da. Hocam çok iyisin deyip girmem o kadar. Tuttum buraya, çık çık. Güzel.
Arkalıyor şu an. Julian arkalıyor.
Çok iyi hasar, çok iyi hasar.
Julian arkada bu arada.
Slowladım onu. O ne yapıyor?
Julian kayıp bak. Julian dash attı, Julian dash attı.
Julian arkadan geldi. Julian arkadan geldi. Ah be.
Yani smite attı bu
Sorun yok. Midi açalım.
Tam midi açtık.
arada orada.
Kapatın midi.
Midi açmamız lazım.
Tam midi kapatsın biri orada. Tamam.
Kapat kapat. Julian alt çaldı.
Burada burada. Gösterdim onu. Dash attı yine.
Deşini attı bu arada Julian. Tuttum burayı.
Çok iyisin lan. Tuttum tuttum.
Ananı bacını.
Güzel.
Çok iyi.
Top push var. Top push'umuz var.
Tap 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 tap.
Top push'umuz var. Tam mid push'tan da vurabilirsiniz şu an.
Atmasın benim şu Ahmet arkadaşlar.
Boş yapıyor.
Açardık midi aslında ya.
Bot tuşu getireceğim.
Açarız midi midi açarız beyler. Şey yapmayın.
Midi açarız bu arada aynen.
Oyun bile bitebilir bırak.
Buradan oyun bitebilir aynen.
Oyun bile bitebilir.
Düzgün oyna.
Tuttum burayı. Tuttum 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 tuttum.
Çok iyi.
Keselim Ayros'u.
Yok.
Minyon gitti ya.
Tam cana bak ya.
Buraya vurun abi.
Tamam çıkalım bir tur.
Topu da aç.
Ölmezsen
Bir tur çıkalım ya.
ben koruyorum onu. Tamam.
Botumuz da açılacak lan, iyi iyi. Lordumuz çıktı bak, çık. Geri çık.
Şu an pushlar onlara gidiyor. Orada gelemezler ben yokken. Tamam zaten biz dört kişiymişiz lan. Sadece ben ölmüşüm.
Çıkmanız lazım abi, dümdüz çıkın.
Şu soldan geliyor bana. Tamam çıktım.
Bakalım ya. Geldim ben de.
Görüş vermeyeceğim bu arada ben.
Bizden dolaş aldım ya.
Atmasın bana. Güzel. Arkaya ışınlayayım mı? Bu arada fight kazanırız arkaya ışınlarsa.
Beş kişi gidelim ama.
Tamam gelin abi gelin. Gel abi gel benimle.
Gitmemiz lazım.
Gel benimle.
Yap çalıya gel ya. Gördü ki.
Görüş verdik bu arada.
Ha dash attı.
Öldü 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 öldü.
Güzel.
Deş attı. Çoğu da kes. Ben fokus bakıyorum şu an.
Valentin. Valentin.
Tuttum arkayı. Hylos keselim. Hylos duvar arkası.
Bitti maç güzel.
Çok iyi, bu da öldü.
Oyuna devam et oradan biter maç.
Öldü öldü. Güzel.
Ölmedim.
Bir can kaldı ya.
Öl artık.
Çok iyi.
Tamam bitti bitti. G G. Güzel bir de elinize sağlık.
Mid'den devam.
Tapı puşu da getireceğim ben kanka.
Ultin kaç saniye hocam?
Biter biter biter.
Tap puşu da getireceğim.
Çıksın o tamam. Gizlenim var benim, biter artık.
Direkt kule kitlesene de. Direkt kule kitle bundan sonra. Julian da oluyor.
Taptan push'umuz geliyor zaten. Gizlen bastım. Kule kitle biter.
Kule vurun.
Güzel.
Ben kesecektim onlarla. Biraz bekleseydiniz ben kesecektim. Neyse.
Olur öyle bak.
Beyler ilk elden maç kazandık.
Artık polis yakalar.
Bu arada video çektim. Biraz şuya fazla yakalandım. Kusura bakmayın takım olarak. Genelde iyi oynadık ama.
Sorun değil ya.
Güzel.
Olur öyle olur.
Bakalım maçın M V P'si kimse onu konuşturuyorum. Lars hocam sesli misin? Dur ben Lars hocamı konuşturacağım. Hasar tablosu böyle. yüzde on sekiz vurmuşum. Rezalet bir büyücüye göre. Lars hocamı konuşturacağım. Daha video bitmedi bu, bu arada. Ona göre konuşun. Lars hocam ses aç. Bünyamin hocam bir ses açar mısın sana zahmet ya?
Efendim hocam.
Hocam maç hakkındaki görüşleriniz neler?
Hocam kontaklar kapandı.
E, tamamdır. Başka bir şey diyor musun? Tamam, başka bir şey demiyor arkadaşlar. Emojisini attı. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.